Erkekler.
Selamünaleyküm abla.
Aleykümselam. Ama vurun. Tek kaldım zaten.
Abla sana bir şey soracağım ya. Kadınlar mı daha çok dedikodu yapar yoksa erkekler mi daha çok dedikodu yapar?
Ne?
Kadınlar mı daha çok dedikodu yapar yoksa erkekler mi daha çok dedikodu yapar?
Erkekler.
Hadi oradan çakma Gandalf seni.
Erkekler mi diyorsun?
Evet.
Var mı dedikodu yapan bir erkek arkadaşın?
Var.
Araştırmalara göre günde ortalama 52 dakika dedikodu yapıyormuşuz.
Nasıl dedikodu yapıyor?
Tuzağıma düştü, arkadaşının dedikodusunu yapıyor.
Bence daha çok
Watch out!
Vay canına. Ne diyor bu?
Öldüm.
Marked a location.
Ölüyorum ama az kaldı canım. İyi oyunlar. Ölüyorum şimdi.
Mix gelsin.
Mix yerine gelecek misiniz arkadaşım dedi.
Vuracaksınız ama beni. Olmaz.
Hayır vurmayacağız.
Tamam tamam. İnandım ya tamam.
Öldüm. İyi oyunlar.
Teşekkürler size de. Gelmeye çalışacağım ama inşallah vurmazsınız.
A few moments later.
Merhabalar.
Selamünaleyküm. Kanka gelme buraya. Beni dövdüler.
Kaldırma yok muydu? Kaldırma yok muydu? Kaldırsana.
Lan niye bitiriyorsun? Hayda.
Ama arkadaşımı niye öldürdünüz ya?
Ay ben yapmadım şerefsiz. Bana yaptılar. Ama ben hayır.